Siyah duman araç içine dolar ve kapı açılır. Kız henüz dışarı çıkamadan pilot aracı itme ve sürme çubuğunu keser ve itme çubuğunu serbest bırakır. Araç düşer ve kırılır ancak aynı zamanda kurtarma personelini dışarı atan ve ona sarılan adamı da serbest bırakır. Sonunda kız güvenli bir şekilde Kaliforniya Hastanesi'ne götürülür. Teknoloji açısından Dr. Hayes, dünya çapında birçok ölüme ve yıkıma neden olan dev depremin tarihçesi hakkında bir sunum yapar ve San Andreas fay hattını açıklar. Bu da Kaliforniya'nın üzerinden geçen tektonik plakaları belirler ve böyle bir yerin olup olmadığından emin değildir. Yakında büyük bir deprem olabileceğini belirtir. Ardından Hayes ofisine döner ve Dr. Park'ın Hoover Barajı'ndan gelen küçük bir deprem haberi hakkında ona bilgi verir ve depremi görmeye karar verirler. Kızıyla eve döndüğünde ona sormak için çocuğuyla konuşmaz. Eve bıraktığı bazı eşyaları alır ve gitmek ister. Kızını üniversiteye bırakır ve birden makineyi kapatır. Çünkü bir mektup açar ve boşanma kağıdını görür. Kendini çok rahatsız hissettirdiğimi belirtir ve eşyasını almak için Blake'in odasına gider. Orada ailesinden birkaç fotoğraf bulur, Blake'ün kız kardeşiyle birlikte öldüğü ve Hoover Barajı ve Seismic Hazel Parkı'ndaki patlamada öldüğü. Yeni cihazıyla kalp atışlarını gördüğünde şok olur. Hayes, sarsıntının gerçekleşmeden hemen önce aniden ayağa zıpladı. Hayes herkesin kaçmasını söylemek istedi ancak o hala içeride kalmıştı ve merdiven ve barajdan kaçmaya çalışıyordu. Tehlike büyüdü, taşlar düşüyor, insanlar panik içinde kaçıyorlardı. Bina yıkılmaya başladı ve su dışarı taşmaya başladı. Zarar daha da fazlaydı ve ben hızla ilerleyip sadece kaçabilirdim. Bu sırada yaralı bir kızı gördü ve durdu. Onu kucakladı ve en hızlı şekilde koşmaya başladı. Kara toprak arkasından ona doğru yıkılmaya başladı ve aniden şans eseri atıldı. Kız, Hayes düşmeden önce üzerinde duruyordu ama o bacağını buldu. Cıvata ve bir iyilik pozisyonuna sahip olan kızı bakıma aldı ve Hazel o kıza aşık oldu ve baraj son hediyeyi aldı. Ardından dev bir su dalgası onu öldürdü ve biz gelecek olayları izlemeye devam edeceğiz. Yöneticiden bir mektup alan Hayes, depremi bildiren. Onlar onun gelmesini istediler ama o ilk önce eşyaları teslim ettiği için durdu. Kızı ve eski karısı Emma'yı kız arkadaşı Daniel ile birlikte buldu. Emma ve Daniel ona hayatlarını Daniel'la sürdüreceğini söyledi. Ray oldukça üzgündü ve kaçtı. Birkaç saat gecikmeli işe gitmesinden utanıyordu. Blake, benim beklediğim sırada Daniel'le çalışmaya gitti. Resepsiyonda ben ve kardeşi Oli ile karşılaştım. Hayes başka bir yerde savaşıyordu. Gazeteci Ray ile konuştu ve ona Park Dai'yi açıkladı. Yeni cihazlarının çalıştığını onayladılar.
Depremin tahmin edildiğini ve Hayes'in öğrencilerinin bu durumu bozduğunu. San Andreas'ta kırılma faaliyetlerini rapor eden kişiler, kırılma ve barajın haritasına çizgiler çekti ve hesapladılar. Sonunda tam San Andreas fayının patlayacağı sonucuna vardılar. Klaus ve Faust her zaman geldiğinde Los Angeles'ta öğle yemeği yedi. Daniel ve kız kardeşi ahlaksız sorular sordu. Emma'nın ikinci kızının ölümü üzerine konuşma, Ray'den özür dileme telefonu aldığı zaman kesildi. Hayretle, Ray masayı kapladığında ve restoran sarsılmaya başladığında bina deprem sırasında sallanmaya başladı. Onun yerini sordu ve onun hızla oradan çıkması için onu çatıya çıkarmasını istedi. Hayes'in ofisinde ekip hızla saklandı çünkü paneller ve ekipmanlar bu depremin San Andreas ve fay hatası hatasından kaynaklanan 100 kat daha güçlü olduğunu ve hataların başladığını gösterdi. O yeniledi ve San Francisco'ya gittik. Sonra geri döndük. Blake ve Daniel'in arabada bulunan diğer yolcu ani bir depremle karşılaştı. Daniel şoförden oradan ayrılmalarını istedi. Araba en hızlı şekilde hareket etti. Durum sakinleşti ve herkes paniğe kapılarak kaçmaya başladı. Ancak yerde bir boşluk vardı ve araba içine düştü. Ben duvara çarptım ve kurtarma işleriyle ve çatıyla mahsur kaldım. Araba onuruna zarar verdi, şoförü öldürdü ve koltuk parçalandı. Blake ve Daniel'ın bacağı sıkıştı. Blake bunu çıkarmaya çalıştı ama başarısız oldu. Bu yüzden beni bulmaya gideceğini söyledi. Yardımcısı ilk turda Daniel bir güvenlik görevlisiyle karşılaştı ve o geldi ve çatının çöktüğü için yardım istedi. Daniel çok korkmuş olmasına rağmen kalmaya karar verdi ve daha sonra diğer insanlarla yürümeye karar verdi. Başlangıçta onları koruyucuyla konuşurken duyuyorlardı ve Ray ile aynı anda beni aramaya karar verdiler. Los Angeles'a uçmaya devam etti ve Hollywood'un birçok yerinden alevlerle ve dumanlarla yükseldiğini görerek tanık oldu binalar. Emma restoranda baygın bir şekilde ortaya çıktığında bir kapı açmaya çalıştı ama fırının patlamasından önce bir adamın önünde durdu ve şef öldü. Alevler ve tehlike arttıkça çatıdaki yangın merdivenine doğru yollarına devam etmeleri gerekiyordu. Zemin çökmeye başladığında enkaz yığınının içine düştü. Acı içinde alt kata ve dışarıya yuvarlandığı zaman düştü. Kan kaybı ve baş dönmesi olsa da pes etmedi. Enkazların üzerinden tırmanmaya başladı ve Ray onu bulana kadar devam etti. Sonunda bir şeye yaklaşmaya çalıştığında alevlenip aşırı ısındı. Ağzında alevler hızla ilerledi. Ray ipten sallanıyordu. Onu kurtarmak için koştum ve biraz sıyrıldım. Son anda zıplayabileceğiniz delikler ve Ray'in tam sıyrıldığı anda elinde bir sepet tuttuğunu görebilirsiniz. Ray de aynısını yapar. Hızla çekip arabayı geri döndü.
Uçağı hızla kontrol altına alır. Helikopter ikinci binadan zarar görerek hasar almaya başlar. Uzun bir süre sonra aşağıya düşer ve kapıda bilincini yitirir. Helikopteri kontrol edebilir, onu kontrol edebilir ve takım yıldızlar onları tahmin etmeden önce uzağa uçabilir. San Francisco'ya geldiğimizde Blake telefonunu alır ve Ray'i yardım istemek için arar ama şebeke kesilir. Ray hızla Lima'ya onu kurtaracaklarını söyler. Bir an için Arapça olarak düştü sesi. Bu sırada Ben ve Ollie Blake'i bulur ve ona yardım etmeye çalışırlar. Onu çıkarmak için demir çubuk kullandılar ama başka çareleri yoktu. Bir saniye takıp sonraki çantayı görmek için bastı, lastik bir ip buldu ve onu yukarı kaldırmak için kullandı. İleri geri olaylar olduğunda Dobb bir inç yükseltti ancak daha fazla alan yaratmak için hızla koltuğa yaklaştı. Blake, Hayes'in ofisinde Arapça gürültülerle kesilen performansından önce ayrıldı. Veri analizi ekibi tüm işin hala ona ait olduğunu belirledi. Artçı sarsıntı güçlü bir şekilde devam etti ve durmak bilmedi ve Hazel onun asistanıydı. Bir gazeteci insanlara merkeze ulaştıklarını uyarıp bayramıyla ilgili haberleri ve ülke çapında yayınlamak için diğer öğrencilerle işbirliği yaptı. Her şey tahmin edildiği gibi ikinci depremin habercisiydi. Kaliforniya'da 1,5 artı büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Doğu kıyısında bile insanlar bunu hissetti ve tavsiye aldılar. Bina çökmeye başladığında Blake'in ekibine geri döndüler ve dışarıya çıkmaları gerekti. Sallantı durduğunda herkes bir elektronik mağazası etrafında dolaştı ve Ray'i bulmaları için Blake'in ekibine rehberlik etti. Elektrik kesildiğinde bir eski telefon buldun ve sonra Daniel Saba hakkında Ray ile konuşan Blake'le karşılaştın. Bu bilgi Emma'yı çok kızdırdı ve Ray, Blake'e daha yüksek bir yere gitmesini önerdi. Kuveyt Kulesi. Ray ve Emma, ailesiyle konuştuktan sonra çağrı sona erdiğinde orada oturuyorlardı. Ray, bir tehdit mesajı aldıktan sonra bir posta yöneticisi buldu ve onunla görüşmek için gitti. Diğer sağ kalanlarla dolaşırken Daniel, ikinci binayı beklenmedik bir şekilde patlayarak yıktı ve herkesin kaçışmaya başlamasına neden oldu. Daniel, insanları yoldan çıkarmak için itti ve birisi toz duman dalgasında yükseldi. Bakersfield'e doğru iniş yapmaya çalışırken helikopter arızalandı ve Ray güvenli bir iniş yapmaya çalıştı. Kaza yapıp mağazaya çarptılar. Ancak sonunda Ray ve Emma kazadan kurtuldular. İnsanlar bu krizi alışveriş merkezini yağmalamak için fırsat biliyorlardı. Bazıları deli gibi silah çekerek dışarı sızmaya çalışıyorlardı. Bir kamyonet bulana kadar otoparkta dolanmaya devam ettiler. Ray, elektrik kablosuyla onu çalıştırmaya başladığında bir hırsız olduğunu fark etti. Adamı tehdit ederek silahını aldı ve ona vurdu. Sonra da kamyonete bıraktı.
Bir süre sonra otoyolda ilerlerken bir çift yaşlı çift ve bozuk bir arabayla karşılaştılar ve onlar Peşavarlıydı. Onları durdurmaları için elini uzattılar. Ancak Ray onları görmezden geldi ve devam etti. Aniden Emma'nın bir boşluk gördüğünde frene bastı. Dev kırılma yarılana kadar devam etti. İkisi eski eşlerinin yanına geri döndüler. Ve adam bu adamın uçan şapkasını fark etti. Bu çift onları yakındaki bir depoya götürdü. Adam onlara teşekkür etti ve çift arabayı terk etti. Uçağına bindiler ancak havalanmadan önce Ray itiraf etti. Çünkü duygusal olarak ona uzak olduğu için ona ulaşamazdı. Kızlarının ölümü ve evlerinin tahliyesini çözüyorlar. Bu, baştan beri böyle olması gerektiğini düşündüğü için oldu. Günün birinde Dave ve Ray'i ziyarete geldiler ve Ray özür diledi. Emma, evliliklerinde yaptıklarına güveniyordu. Eğer kızlarını kurtaracak kimse olmasaydı ne olurdu? San Francisco'da suçluluk hissetti. Koruma görevlisi kaçış yolunu gösterirken aniden Blake ortaya çıktı. Uygun bir itfaiye aracı gördü ve çöp kutusunu dışarı çekti. Acil yardım kaynağı bir radyo istasyonunu içerir. Yemekler ve kahve. Lütfen hatırlayın ki Kuveyt Kulesi korunuyor. Alevler ve duman arasında Foley seyahat kitabında okudu. Ona göre ikinci en yüksek nokta Nob Tepesi. Üçleri oraya gitmeye başladılar ve bir yol buldular. Kaçmak için ters yöne gittiler ve bir süre sonra San Francisco Havalimanı'na vardılar. O da ateşle tutkulu biriydi ve uçağı otomatik moda alıyordu. Pilot onlara paraşütle atlamaları gerektiğini söyledi. Tereddüt ettiği için onu şemsiye ve kaykayına bağladı. Birkaç dakika sonra birlikte düştüler ve güvenli bir şekilde indiler. Şu anda beyzbol sahasında bir deprem vardı. İkinci saldırı bu bölgeye yönelikti. Haz ve ekibi burada saklanıyordu. Masalar ve ben tesisinin sallandığını fark ettim. Bu sefer daha şiddetliydi ve San Francisco sokaklarında etkili olmuştu. Deprem zayıflamaya başladığında üçü de yere yıkıldı. Elektrik kabloları ve binaların yıkılması büyük hasara neden oldu. Grup kaçmaya çalıştı ama onlar ve Shaz arasında o düştü. İzaz hemen onun bacağına saplandı. O yere düştü ve Blake onu olabildiğince teselli etmeye çalıştı. Şehrin geri kalanı binaların yıkımına, hatta gündüz vakti köprülerin bile yıkılmasına tanık oldu. Deniz de istisna değildi. O sallanıyordu ve Ray ile Emma hızla dışarı çıktığında insanlara binaların çökmesinden uzak durmak için stadyumun arkasına sığınmalarını söyledi. O yaralandı ve kendi başına yürüyemezdi. Eğer benim ve onun yardımım olmasaydı ben onu stadyuma götürebilirdim. Herkes kurtarma operasyonundan önce kenara toplandı. Herkesin güvende olduğundan emin olduktan sonra Ray ve Emma yıkımdan dolayı hareket edemediklerini fark ettiler.
Araba sürmeleri, botlarla gitmeleri gerekiyordu ve deprem gerçekleşirken Blake ayağa kalktı, Ben'in bacağından dikenli parçayı çıkardı ve ona işaret verdi. Yarasıyla beraber geri döndük Hazel'in yanına, bilgisayarla birlikte. O kaydedilen en büyük depremin olduğunu doğruladı. Birkaç dakika sonra Ray ve Emma kuleyle karşılaştılar. O, onu beğendi ancak Blake'in Amara'ya gittiğini biliyordu. Bu esnada suyun hızla yükseldiğini fark etti ve bir tsunami olduğunu gördü. Jane ve uyarılarının Blake'e radyo üzerinden ulaştı. Alarm çalmaya başladı. Bu yüzden zamanında Nob Hill'e gidemediler. Daniel'in bulunduğu binada olası bir an geldi. Erken inşa ediliyordu ve orada saklanmaları, kıyıda yüzlerce tekne kaçışmaya çalışırken dev bir dalgayla karşılaştılar. Doğru yolu açmaya çalışırken arabayla ilerliyorlardı ve Ray beni kontrol etmeye çalışıyordu. Maalesef tekne zirveye tırmanamadı. Ölümcül olabilecek bir konteyner gemisiyle karşılaştılar. Şükürler olsun, Ray zamanında onu kurtardı. Çatısı ve konteyneri kaybolmuş olan tekne sadece yerde kalmıştı. Hızla ayaklarını çekti ve herkesin kaçmasını sağladı. Geminin altın köprüye doğru yönelmesiyle birçok insan bu durumdan zarar gördü. Aralarında Ben, Daniel ve önlerinde hala yükselen bir çift vardı. Bir süre sonra Cooper gemisi battı ve San Francisco gemisi de battı ve yok edildi. Kötü deprem her şeyi yok edemezdi. Blake'in grubu üst kata doğru koştu ve orada durdu. Merdivenler kapalı olduğundan sola sapmaları gerekiyordu. Maalesef yapamadılar. Sadece tsunami yaklaşırken kendilerini güvende hissetmelilerdi. Onlar sütunların arkasında saklanmaya başladılar. Su pencereden taştı ve binayı sular altında bıraktı. O düşmeye başladı ama ikinci ve yan binada hapsoldu. Bu biraz suyun sızdırılmasına neden oldu ve 3 kişi yakalandı, düşmemeleri için onları tuttu ve ardından birazını döktü. Tekne alanına geldiklerinde ve onun durumunu gördüklerinde son derece kafası karışık ve Blake'in Ray'in talimatlarından öğrenmiş olabileceğini anlıyorlardı. Yüksek bir apartman binasına çıktıklarında onu aradılar. Blake ve kardeşlerinin yanına geri döndüler. Merdivenin açık olduğunu fark ettiler. O yöne girdiler. Üst katta Blake Ben'in durumunu kontrol ediyordu ve o çoktan emek vermişti. Şu anda minnettar olduğu şeyi gördü. Tekne başka bir yöne gitti. O ve Blake dikkat çekmek için pencereye vurmaya başladılar. Dikkatleri çektiler ama daha fazla ses duymadılar. Blake, lazer ışınına sahip olduğunu hatırladı. Bu yüzden hedefiydi. Teknenin kontrol panelinde nihayet onları gördüler. Ancak aniden ikinci bir dalga alana doğru ilerledi. Pencere kırıldı ve ikinci katta su altında kaldı. Ben ve Ollie kaçmak için merdivene yüzdüler. Ne yazık ki Blake su altında sıkıştı ve Bob Azaz'daki iki kardeşle buluşamadı.
Bina yavaş yavaş batarken su seviyesi hızla yükseliyordu. Ray Saab, Emma'nın elindeki tekneyi sallayan çok fazla su var ve içinde Emma var. Su binaya doğru aktı ve Ray içeri girdiğinde Emma kapının ardındaki homurdanmayı duydu ve ona "O, yıkıntıların üzerinde hareket etmeye çalışırken sen bekle" dedi. Üst kattakiler ona bir yere beklemesini söylediler. O güvende ve Black'e geri dönecek. Ama şimdi bina tekrar sallanmaya başladı ve su onların alanına doğru akıyordu. Blake bir nefes aldı ve su altında bayıldı. Bir adam son umuduyla yıkıntıyı hareket ettirmeye çalıştı ve nihayet kızına ulaşmayı başardı ve onu yüzeydeki iki kardeşle buluşmak için onunla birlikte götürdü. Bina batmaya devam etti ve Ray bir şeyler yapmaya çalışıyordu. CPR'ı Black'e ve Ben'e denedi. Pencereyi kırdı ama yeterince gücü yoktu. Dışarıda Emma her şeyi gördü ve tekneye geri döndü. Hızla binaya yaklaştı ve içeri girdi. Grup tamamen tekneye bindi ve kaçtı. Binalar çökmeye başlamadan önce yoldan ayrıldım. Arkada o Blake'e yardım etmeye devam ederken. Bir süre sonra adam pes etti ama Emma'nın ağladığını görünce onu teşvik etti ve devam etmesini sağladı. İkinci kıza kayıtsız kalamayan adam birdenbire Blake uyandı ve sersemlemiş olsa da hayatta kaldı ve herkes üzüldü. Bazı insanlar sevindi, ardından Ulusal Muhafız ve Birleşmiş Milletler'in kurtarma ekipleri bu bölgeye gelerek hayatta kalanlara yardım etti ve duvarlara veda fotoğrafları asıldı. Ray ve ailesi izliyor olduğunda yaşayamazlar. İnsanlar şehri terk etti ve tekrar inşa etme zamanlarının geldiğini söylediler ve her şeyin sona ereceğini düşündüler. Daha fazla iyi film getirebilmemiz için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bir dahaki sefere görüşmek üzere.